Erdoğan abimle, diğer vekillerimizle, bakanlarımızla hepsiyle, Of'umuzun tüm beldeleriyle, köyleriyle baş döndürücü bir hızla müthiş projeler yapacağız. Ama bizim hızımıza erişemeyen kardeşlerimiz, özellikle Saadet Partisi, çamur atma, iftira atma, karalama, yalan söyleme noktasında şeytanla yarış yapıyor. Aynen böyle. Şeytanla yarış yapıyor kardeşlerim. Biz o partide yetiştik. Biz milli görüşün yalan söylememek, iftira atmamak, aldatmamak, milleti kandırmamak, bu millete sevdalı olmak noktasında öğrendik. Ve hayat boyu siyasetimizi böyle yaptık. Milletimi kandırmaktansa bin kere ölmeyi yeğledik. Biz milli görüşü böyle bildik. Ama şimdi benim Salim kardeşime ateisttir, dinsizdir, kafirdir diyorlar. Böyle söylüyorlar. Kardeşlerim böyle söylüyorlar. Belediyeye gittiniz mi onun yüzü gülmez, sizi kapıdan kovar diyorlar. Bir parti kardeşimdir Salim kardeşim. Allah için, çocuklarımız için, geleceğimiz için, hepimiz için, güzel Of'umuz için hep birlikte ona, Trabzon'a Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu abimize hep birlikte bir AK Parti ailesi, bu milletin sevdalısı, bu ülkenin sevdalısı olarak sahip çıkacağız. Bize kumpas kuranlara, bize oyun kuranlara Allah'ın oyunu ve milletin oyunu galebe gelecek Allah'ın izniyle diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.